Ah bu kolajen diyelim. Şimdi biliyorsunuz ki artık herkesin dilinde yer etti kolajen kelimesi. Bir kere kolajeni ikiye ayıralım ilk önce. İçilebilir kolajenler ve enjekte edilebilir kolajenler olacak şekilde. İkisinin de üretimindeki formülizasyonlarda biraz farklılıklar var arkadaşlar. Zannediliyor ki hani aslında çok aynı kavramdan konuşuyoruz. Gene ikisinin üretimindeki olan farklılıklardan da kaynaklanan emilim farklılıkları var. Yani bazı kolajenlerin bağırsaktan geçişi, mide ve bağırsak pasajından geçişindeki emilimiyle bizim enjekte ettiğimiz kolajenin böbrek ve karaciğer üzerinden geçişi arasında farklılıklar var. Biraz kafanız böyle aydınlansın istedim. Dolayısıyla derimizin içerisinde ta bizim bebekliğimizden itibaren en kıymetli olan iki şey vardır. Kolajen ve kök hücre. Eğer ki konumuz cilt sağlığı ise. Dolayısıyla kolajeniniz iyiyse yara iyileşmeniz çok daha iyi olmaktadır. Yine kolajen seviyeleriniz kaliteli ve yüksekse akne, skar izi vesaire konularında daha rahatsınız demektir. Ya da e, ufak bir travma sonrasında oluşabilecek izi de genelde kolajene bağlarız. Ya da bir kesi sonrasında oluşan iz kalma ihtimali de gene sizin genetiksel kolajen yapınızın ya da gündelik hayattaki tükettiğiniz hani kolajen ve üretebildiğiniz kolajen yapısının kalitesinden bize bahsetmiş olur. Dolayısıyla kolajenin gerçekten hayatımızda yaş almadan cildimizin daha sağlıklı olmasına, saçlarımızın daha iyi uzamasından tırnaklarımızın daha iyi kalın ve uzamasına kadar, eklem sağlığından akciğer mukoza sağlığına kadar her yerde yeri olduğunu tekrar hatırlatmak isterim. Şöyle ki bu konuda bana enteresan geliyor. Önce böyle bir giriş yapmak istiyorum. Doktor camiası nasıl ozon konusunda ikiye ayrılıyorsa kolajen konusunda da ikiye ayrılıyoruz gibi oluyor. Ya da hangi kolajenin daha iyi olduğu konusunda da kendi içimizde gruplara ayrılıyoruz gibi oluyor. Ben kendimce ve inandığım, okuduğum makaleler ya da gördüğüm ürün kontrolleri, kliniğimde yaptığım hastalarımla hem mezoterapik kolajen yapıp yani iğneli kolajen yapıp hem ağızdan kolajen kullandırarak gördüğüm sonuçlarla şunu söyleyebilirim ki vücudunuzdaki günlük kolajenin dış takviyelerle ama ürün seçimi de çok önemli olacak şekilde alındığında evet cilt kaliteniz, saç uzama hızınız, saç kalınlaşmanız, tırnak yine uzama hızınız, tırnak kalınlaşmanız ya da eklem için uygun olan tiplerini de aldığınızda e, sporla birlikte oluşan işte eklem ağrınız ya da spor yapmadan da olsa yürüme, merdiven çıkma vesaire de hissettiğiniz eklem sesleriniz, eklem ağrınız gibi kendiniz de semptomatik dediğimiz yani bulgular ve bir ipucu noktası seçecek şekilde onların nereye gittiğini gözlemleyebiliyorsunuz.
Kolajenin vücuttaki öneminden ötürü ve gündelik hayatımızda yaş almakla birlikte salgılanma hızının düşmesinden ötürü çok basit bir matematik yapacağız sizlerle. Dışarıdan nasıl bir C vitamini, D vitamini, başka şeyleri takviye alıyorsak kolajeni de takviye almamız gerekiyor. Şimdi şöyle ki tip bir bizim için en esaslı kolajen takviyesi. Az önce saydığımız deri, saç, tırnak, mukoza vesaire gibi konularda tip birin önemi çok büyüktür biliyorsunuz ki. Çünkü tip bir aslında pahalı kolajendir. Dolayısıyla tip birin yüksek miligram olan kolajenler pahalı olanlardır diye size bir dipnot vereceğim. Eğer işimiz anti-aging ise, yani saç, tırnak ve cilt sağlığıysa tip biri yüksek olan pahalı kolajenlerden içmemiz lazım. Güvenli ürün biraz şeffaftır. Bir kere bunu bir ilk önce aklımızın bir köşesine yazalım. Diğer tarafta yine söylüyorum. Biz bazı katkı maddelerini sevmiyoruz artık biliyorsunuz ki. Yani gluten gibi, nişasta gibi, işte başka şeylerde paraben gibi vesaire. Hani bir katkı maddesinin olup olmadığına bir bakalım. Diğer bir konu emilirliğinin nasıl olduğunu tartmamız gerekiyor. İşte emilirliği değiştirecek bazı faktörler var. Bunlardan bir tanesi bileşen faktörleri, diğerleri de hazırlanış, yani formülizasyonun hazırlanışı ve nasıl sunulduğu faktörleri. Burada genelde gözlemliyoruz ki son zamanlardaki yapılan çalışmalarda evet toz ve sıvı formların daha emilebilirliğinin yüksek olduğunu gösteriyor bize. Ama bu demek değil ki her sıvı formda hazırlanan ya da her toz formda hazırlanan ürün az önce söylediğim gibi kaliteli değil. Geriye yönelik çalışmaları yoğun mu? Bunlar bence ana dikkat edilmesi gereken özellikler. Şimdi bir kere şöyle yorumlayalım. Kolajenin evet insan doğası için gerekliliğinden bahsettik. Özellikle de yirmi beş ile otuzlu yaşları geçtikten sonra daha çok önemli olduğundan bahsettik. Ama bu demek değildir ki mesela hipotiroidiniz var, erken yaşlanma tehdidiniz var. Otoimmün bir hastalığınız var, romatolojik bir hastalığınız var. Dolayısıyla gene erken yaşta kemik sağlığınızda, eklem sağlığınızda, mukoza sağlığınızda bozulma riski var diyelim. Yine çocuktan gel-, çocukluktan gelen bir akciğer hastalığınız olabilir ya da ileri dönemde yine akciğer rahatsızlığınız olabilir. Dolayısıyla biz kolajeni çok fazla estetik sektörüyle birleştirmiş olsak da aslında kolajenin önemi başka branşlardan da geçiyor. Dolayısıyla bir e, örnek veriyorum, dizinizle ilgili bir operasyon geçirecekseniz yine kolajen tüketmeniz gerekebilecek sonra doktor kontrolü halinde. O yüzden kolajen sadece estetik branşının işi değil arkadaşlar. Ortopedi, kadın doğum, işte kalp damar cerrahisi, diş, e, onun haricinde kardiyoloji, e, göğüs hastalıkları, ya başka bölümlerinde dediğim gibi ihtiyacı olan bir ürün olarak ve bunun için de üretilmiş keza İçindeki etken maddelerini, e, deki gramları ona göre ayarlanmış. Keza içerisine katılan bazı ekstra vitaminlerle e, emilimlerinin arttırılacağı ve diğer başka bölgelere de etki edebileceği şekilde işte bağırsağınızdan daha iyi geçmesi için, kilo kaybetmeniz için size biraz detoks yaptırabilecek gibi estetik alanında da farklı konuları bir arada yapılabilecek piyasada emin olun kolajenler mevcut. Benim hekimlik anlayışımda iyilik, güzellik, sağlık hali bir arada olması gereken bir mottodur arkadaşlar. Genelde bize güzellik için zamanını ve parasını harcamak isteyen insanlar gelse de biz onları aynı zamanda kendini iyi hissetme halini nasıl sağlayacakları konusunda ister bir hobi edinme, ister egzersiz yapma, ister e, bunun için başka bir e, doktordan ya da psikologdan destek alma gibi yönlendirmelerimizi de yapmamız gerekebiliyor. Ya da güzellik haline sahip olabilmek için en vazgeçmememiz gereken şey de sağlık halimiz ya da daha güzel olabilmek için yine pekiştirmemiz gereken şey sağlık ve iyilik halimizin yükselmesi. Dolayısıyla bu işi masterclass hekimlerle birlikte daha doğru bir planlama yapacak şekilde yönetirseniz hepsi bir arada olacağına inanıyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.